Bak hele Hasibe teyzeciğim ya. O iş nasıl olacak Allah aşkına ya? Bir tür flörtöz gibi mi davranacağız yani?
He, söz keseceğiniz. He. Böylelikle herkesler ıhna olacak.
E, peki sinemaya da gidebilecek miyiz?
Sinema, sinemaya ee, olur. Gidersiniz tabii. Neye gidemeyesiniz? Gidersiniz değil mi Fatma?
Gideriz ana. Ee, gideriz kardeşim.
Bak hele Fatma, ben sinemayı çok seviyorum. Bayılıyorum ben sinemaya. Fakat yalnız böyle gitmek içimden pek gelmiyor ya.
Lan oğlum, lan oğlum. Bırak şimdi sinemayı falan ya. Sakın unutma. Söz keseceğiniz.
Ya aşk olsun Hasibe teyzeciğim, niye unutayım ki ya?
Allah senden razı gelsin yavrum. Vallahi çok büyük sevaba girdin. Hayır zira bu elmas çok büyük dedikodular yapacaktı.
Anam da tabii mecbur kaldı böyle bir yalan uydurmaya.
Mecbur.
Kusurumuza bakma Seyfi.
Estağfurullah Fatma ya. Yani elimden bir şey geliyorsa ne mutlu bana.
Dumurum.
Ee, Fazıl babam günaydın. Araba hazır, istediğin zaman çıkabiliriz ha.
Günaydın Seyfi, günaydın.
Günaydın.
Lan Seyfi, sen ne yere bakan yürek yakanmışsın be. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol bacım, eksik olmayasın.
Ne oldu ki ben bilmiyorum.
Ya Fazıl Bey'im bu şimdi Fatma'yla Seyfi anlaşıyorlarmış işte. Benim de yeni haberim oldu. Hasibe söyledi.
Ee, Fazıl babam eğer izin verirsen müsaadenle Fatma'yla söz kesmek istiyoruz da.
Olur tabii olur. Hayırlı olsun. İkiniz adına çok sevindim.
Ne oluyor ya? Neyi hayırlıyorsunuz sabah sabah?
Feyzi'yle Fatma'ya söz kesecek de onu hayırlıyor.
Ne? Ana ne diyorsun sen ya Hasibe anne, habere bak. Bak ya. Ulan şu Sedir var ya ne aşklara şahit oldu da. Neyse hadi ben uzatmayayım. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum babacığım.
İyi günler.
Güle güle.
Tebrik ederim Fatma. Tam olaraktan ruh ikizini bulmuşum.
Sağ ol.
E Cemal, sen hayırlı olsun demedin. Sevinmedin mi yoksa?
Ha yok ya, ben öyle dalmışsın işte. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Çok tebrik ederim Fatma bacım.
Çok sağ ol Cemal kardeşim.
Seyfi hadi çıkalım oğlum.
Geldim babam. Hadi görüşürüz.
Haydi. Uğurlar olsun.
Hadi hayırla, hayırla Fazıl Bey'im.
Haydi canım. Çok kolaylar gelsin.
Artık patron adam diyelim ki ne kolay gelecek.
Ney?
Çok lak lak yaptık. Fatma, de haydi biz dükkana gidelim annem.
Ee, ben hazırım zaten ana.
He, ben de hazırım.
İyi haydi gidelim.
Haydi. İyi günler.
İyi günler. Hamuru da açığa koyduydum kız. Bozulmasın sabaha kadar şimdi. Yürü. Ne diyor itiyorsun ya?
Yok yok. Kesin bu Cemal'le Fatma'nın arasında bir şey var. Ya nasıl baktı Fatma'ya öyle ya? Hiç memnun olmadı vallahi. Ama ben bu işi çözerim. Eninde sonunda çözerim.